Evet, değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Geçtiğimiz haftalarda asgari ücretin vergi dışı bırakılmasıyla ilgili meclisten geçirdiğimiz bir yasa tasarısı vardı. Bunun toplumdaki aksülameli yansıması çok çok müsbet oldu. Gittiğimiz her yerde bize dönük teşekkürlerle muhatap olduk. Aynı şey son günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın memur maaşlarına dönük yaptığı açıklamalar, emekli maaşlarına dönük yapılan zamlar, ilaveler, aynı şekilde toplumun çok ciddi bir biçimde kabulüne ve bize dönük müteşekkir haline sebep oldu. Biz bunu gözlemliyoruz, alıyoruz bunu. Bundan dolayı biz de mutluyuz çünkü biz hep şunu söylüyoruz. İnsanlarımız ne kadar huzur yüklenirse toplum o derece mutlu, müreffeh bir hale geliyor. Bunun için siyaset kurumu da elinden geleni yapmak durumunda. Hükümetimiz yapıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız zaten siyaset zemininde yer bulduğu günden bugüne bir insan daha mutlu olursa bütün toplum katmanlarına yayılır düsturuyla hareket ediyor ve o yaklaşım bütün ekibine şamil bir halde biz de o hal üzere hareket ediyoruz. Biz bunu yaparken muhalefet ne yapıyor arkadaşlar? Muhalefet envai türden oyunlarla meşgul. Millet mutlu olsun, millet daha mesrur olsun, daha huzur üzere yaşasın diye bir dertleri yok. Efendim, toplumun sinir uçlarını nasıl tahrip ederiz, oralara dönük nasıl manipülatif yaklaşım sergileriz, bununla meşguller. Son günlerde malumunuz Sayın Kılıçdaroğlu'nun CHP Genel Başkanı'nın Milli Eğitim Bakanlığı'na dönük yaptığı bir ziyaret söz konusuydu. Bugün bir gazeteci bu hale dönük özellikle bir eleştiri yazısı kaleme almış. Okuyunca bir siyasetçi olarak hakikaten utandım. Ne adına utandım? Siyasetçiler adına utandım. Böyle olmaz arkadaşlar ya. Bu yapılacak iş değil. Hele hele bir genel başkanın bunları yapması akla hayale gelmeyecek şeylerdir ama akla hayale gelmeyecek işlerle uğraşıyorlar. Ne diyor gazeteci arkadaşımız? Şunu söylüyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na ziyaret gündemde. Arıyorlar Milli Eğitim Bakanlığı'nı, ilgililerle görüşüyorlar. Efendim, madem ki ziyaret gerçekleşmeyecek, o zaman o kapıları kilitleyin anlamında bir takım uyarılarda bulunuluyor. Onlar da bunu yapıyorlar. Ve bir genel başkan nereden görüşmeye gider? Protokol kapısından gider değil mi arkadaşlar? Protokol kapısından gidilmiyor. Özellikle nümayiş yapılan Bir takım örgütlerin yahut da örgütlü yapıların nümayiş yaptıkları zemin tarafından gidiliyor ve oradaki o kilitli, zincirli hal görüntülensin diye öncesinde efendim bir takım provalar yapılıyor ve onu yansıtıyorlar. Sanki Bakan Bey bununla görüşmemiş, kapıları da kilitlemiş, zincirlemiş, zincir altına almış gibi bir görüntü vermek için. Buna gerek var mı arkadaşlar? Milli Eğitim Bakanlığı bu ülkenin adı üstünde bakın Milli Eğitim Bakanlığı. En güzide kurumlarının başında geliyor. Öyleyse orayı yıpratarak nereye varacağız biz? Bir muhalefet genel başkanı bunu nasıl yapar? Bir muhalefet anlayışı bununla meşgul olursa oradan toplum adına müsbet bir efendim hal sadır olur mu? Açığa çıkar mı? Çıkmıyor. Çıkmadı bugüne kadar. Bakın projeleri yok, programları yok, yaptıkları hiçbir şey yok. Sadece bu neviden manipülasyona dönük efendim eylemler filan. Yani bunlarla da toplumun akılları sıra zihnini ifade edecekler ama samimi söylüyorum halkın içindeyiz, halkla beraberiz. Toplumda bir karşılıkları yok. Tam tersi bu yaptıklarından dolayı bir büyük tepkiye muhataplar. Biz bunu gözlemliyoruz, görüyoruz. Bizatihi şahidiyiz bunun. Özellikle bunu kayda geçiyorum ve inşallah şu gazetecinin yapmış olduğu efendim tespitten sonra üstelik de belgelerini yayınlıyor. O belgelerden sonra bundan sonra daha utanırlar, daha sıkılırlar ve daha müteyakkız olurlar, daha dikkatli davranırlar. Bunu özellikle siyaset kurumunu da yıpratmama adına yapmalarını ben burada tekdir babında not düşüyorum. Bakın arkadaşlar biz şunları yapıyoruz. Açılışlar yapıyoruz. Yaptığımız icraatler nelerse onları halkımızla paylaşıyoruz. En son yapılan mesela Erzurum'a yansıyan bir şey söyleyeyim. Pirinkayalar Tüneli açıldı. Yaklaşık 3,5 kilometrelik bir tünel. Bununla ne yapıyoruz? Artvin'le Erzurum'un arasını sadece kısaltmıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Oralardaki efendim yolcuların tehlikeye muhatap olmalarına mani oluyoruz. Bir ihtiyacı giderme adına yapılması gereken neyse onları yapıyoruz. Milletimiz huzurlu olsun diye bir gayret koyuyoruz. Ve o sahada kim varsa mesela Erzurum'un Hopa Limanı'na daha yakın olmasını temin ettik. Ticarete katkı sunuyoruz. Yaptığımız bizim bunlar ve bunu yaparken Sayın Cumhurbaşkanımız açılış yapıyor. Açılış onun nezaretinde yapıldı. Düştüğü kayıtlar var. O kayıtları dinleyince insanın yüreğinde bir büyük huzur, bir büyük genişleme ortaya çıkıyor. Keşke muhalefet de bu hal üzere olsun. Bakın o güzergahta bizim bir ilçemiz var. Olur ilçesi. Oltu'nun hemen yanında, Şenkaya ile Oltu arasında.
Muhteşem güzellikte, nefasette bir ilçe. Bu yaptığımız yollar, bu açtığımız yollar oralara da katkı sağlıyor. O ilçelere insanlar gittiğinde turizme dönük oralardaki zemini müşahede etme imkanları buluyorlar. Ara ara daha öncesinde Sayın Cumhurbaşkanımız bir dut pekmezinden bahsetmişti hatırlarsanız bundan 1-2 sene önce. Dut pekmezinin ne kadar insan sıhhati açısından önemli olduğuna vurgu yapmıştı. İşte o dut pekmezinin en efendim açığa çıktığı, en böyle neşvi nema bulduğu özel ilçelerden birisidir. Olur. Orada o zemine katkı sağlıyoruz. Orada ılık kaynak efendim ılıcaları var. Oralarda insanlar gittiğinde şifaya olacakları bir zemin var. Buralara katkı sağlıyoruz biz. Mesela Olur'da karnavas bezi var bizim. Yüzlerce yıla sari çok özel milletimizi ifade eden bir bezdir ve turizme katkısı çok yüksektir. İşte biz bunlara yol açıyoruz. Buralarla ilgileniyoruz. Muhalefet tam tersini yapıyor. Muhalefet milletten bir haber. Sadece milleti efendim başlarken söylediğim gibi sinir uçlarına dokunarak acaba galeyana getirebilir miyiz gibi bir yaklaşım sergiliyor. Tam tersi zuhur ediyor. Bunu yapmasına gerek yok diye not düşüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sual varsa alırım, yoksa da eyvallah der giderim Sıla. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar.